Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugünkü VS videoma herkese hoş geldiniz. Bugünkü VS videom arkadaşlar, deniz araçları değil hava araçlarından yapmaya karar verdim. Ve şöyle seçim yaptım. TFX vs Su 57. Videoyu başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, özellikle TFX'ten başlayacak olursak. TFX arkadaşlar 2023 yılında ilk uçuşu yapılacak ve stealth bir uçak olacaktır arkadaşlar. Bu uçak sayesinde 5. nesil bir savaş uçağımız olacaktır. Şimdi özelliklerine bahsedecek olursak VS karşılaştırmasında 21 metre uzunluğa sahiptir. 14 metre kanat açıklığa sahip olacaktır arkadaşlar. Kanat açıklığı fena değil. Evet arkadaşlar, TFX'in diğer özelliği ise arkadaşlar maksimum 27.000 kilo ağırlığıyla bir maksimum kalkış ağırlığı vardır arkadaşlar. Bu ağırlık çok güçlü bir, çok iyi arkadaşlar bir stealth uçak için. Maksimum ise arkadaşlar iki tane F110 motoru taşıyacaktır arkadaşlar. Bu motor sayesinde arkadaşlar TFX maksimum güce ulaşacaktır. Evet arkadaşlar, TFX'in diğer özelliği ise maksimum 2300 km bir maksimum hıza sahiptir. Yani Mach 1.8 hızındadır. Bu özelliği sayesinde arkadaşlar tam tamına servis tavanı 1700 yani 17.000 metredir arkadaşlar. Yani 17 kilometre. Evet arkadaşlar, TFX özellikleri bunlardı. TFX ise arkadaşlar savaş menzili 1100 kilometredir. Bu da çok iyi arkadaşlar. Servis tavanı şu anda arkadaşlar 1017 metre ama savaş menzilinde ise 20.000 metreye kadar çıkacağını tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, TFX yerli mühimmatta kullanacak. Bu çok iyi bir özellik, yerli mühimmat sayesinde arkadaşlar. Yabancı ülkelerden füze ya da bombaları almayacağız arkadaşlar. Türkiye için arkadaşlar bu uçak çok iyi, çok güzel bir uçak arkadaşlar. Herkese isterseniz arkadaşlar şimdi Rus yapımı Su-57'nin yanına gelelim.
Evet arkadaşlar, Su-57 uçağı arkadaşlar Rusya'nın 5. nesil bir savaş uçağı projesi arkadaşlar. Bu Rusların ilk 5. nesil projesi değil. MiG 1.44 var arkadaşlar. Bu farklı bir uçak. Şimdi arkadaşlar Su-57'nin özelliklerine bahsetmeye başlayacak olursak. Evet arkadaşlar, Su-57 24.1 metre uzunluğa, 14.1 metrede kanat açıklığa sahiptir arkadaşlar. Bu stealth olarak çok iyi ve küçük ama süper arkadaşlar. Boyası ise çok güzel. Boyasında bizi hayal edebilecek kadar güçlendiriyor. Şimdi arkadaşlar 35.000 kilo maksimum kalkış ağırlığı var. Yani 35 ton. Bu ise arkadaşlar uçağın verimlilik hızını, menzilini düşürme ihtimali var arkadaşlar. Motor ise AL 41 ya da 31 olmalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AL 41 motor taşımaktadır iki tane. Bu motorlara maksimum 2200 km bir maksimum bir hıza sahiptir. Bu hız arkadaşlar maksimum 3500 kilometrelik bir menzil yapmaya ve 20.000 metreye kadar çıkma sayesinde 20.000 metreye tavan menzili yapmaktadır. Bunu ise arkadaşlar uçağın yapısında ve şeyine bağlı arkadaşlar. Ama bu motorlar arkadaşlar nasıl 2200 km hıza götürüyor 35.000 kilo olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, bunun sayesinde de Su-57'nin özellikleri daha var. Su-57 arkadaşlar güçlü AES radarlarında donatılmış bir uçaktır. Ve arkadaşlar süpersonik yani maksimum hız ulaştı mı 1500 km ise arkadaşlar savaş menzili vardır. Evet arkadaşlar, kullanıcı hava savunma sistemleri ve dahil tüm her şeyler arkadaşlar Rusya'nın kendi yapımı olacaktır. Aynı Türkiye'nin TFX'i gibi. Şimdi arkadaşlar bunlara fark ne? Fark ise arkadaşlar birazcık farkları var arkadaşlar. Su-57'nin hem bir konuda çok üstün hem bir konuda arkadaşlar üstün olmadığını görüyoruz. Ama Su-57'nin bir teke tek savaşta kazanma ihtimali var. TFX arkadaşlar ise yani kara saldırısı için bir avantajı var arkadaşlar. Her iki uçağın eksikleri var, artısı var arkadaşlar. Hiçbir uçak arkadaşlar her şeyi tam olamaz. Böyle bir kural yok arkadaşlar. İlla bir yerde hata olur. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Herkese iyi izlemeler, iyi günler. Öbürkü videomda görüşmek üzere.